Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı çok kolay bir kete tarifi vereceğim arkadaşlar. Hemen malzemelerimizi sayalım. 1 çay bardağı ılık su, 1 çay bardağı ılık süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 yumurta, sarısı üzerine akını içinde kullanacağız. 1 paket instant maya, 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı da tuz. Toz şekerini biraz daha az koydum çünkü kete biraz daha tuzlu bir tarif olduğu için şekerini az koydum. Ve 4 su bardağı unum var. Unu kontrollü bir şekilde ekleyeceğiz. Ne kadar kullandığımızı ben size söyleyeceğim zaten. Hemen yapmaya başlayalım. Su, süt ve sıvı yağımı alıyorum ama sıvı yağın dibinde birazcık bırakıyorum. En sonunda yoğururken kullanacağım bunu. Yumurta akı, tuz ve toz şeker ve bir paket instant mayamı ekliyorum. Bunları güzelce bir karıştırıyorum. Şimdi yavaş yavaş unumu ekliyorum. Şöyle yarısını ekledim. Biraz bir karıştıralım. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur yapacağız arkadaşlar. Biraz daha ekleyelim. Hamuru böyle çok uzunca bir süre mayalandırmayacağız. Çünkü bu ketede tepsi mayası daha önemli. Yarım saat mayalandırdıktan sonra hamurumuzu açmaya başlayacağız. Bu arada söylemeyi unuttum. Hamurları açtıktan sonra sürmek için burada bir su bardağına yakın eritilmiş tereyağı ve bir su bardağı da sıvı yağımız var. Bunu da aralarına sürmek için kullanacağız.
Hamurum toparlandı. Şimdi ayırdığım sıvı yağdan şöyle üzerine gezdirip biraz daha yoğuracağım. Pürüzsüz olması gerekiyor çünkü. Yoğurduktan sonra üzerini bir streçle kapatıp yarım saat dinlenmeye bırakacağım arkadaşlar. Hamurum yaklaşık yarım saat mayalandı arkadaşlar. Bakın böyle güzel yumuşak bir hamur. Hemen tezgaha alıp bezeleri ayıralım. Tezgaha birazcık unluyorum. Hamurumu tezgaha alıyorum. Şöyle hamurla çok fazla uğraşmadan bezeleri ayıralım. Bezelerimizi yapıp bir tabağın içine alalım. Bunu da biraz unlayalım, yapışmasın. Bu biraz büyük oldu. Şöyle altından birazcık koparayım. Son bezemizi de yapalım. Açmaya başlayalım. Zaten çok kolay açılacak. Çünkü çok yumuşak bir hamur. Hem de oklavayla çok uzun uzun açmamıza gerek yok. Merdane ile açıp birazcık büyüttükten sonra yağlayacağız. Bezelerimi yaptım. Onları bir tabağa alıp üzerine de buzdolabı poşeti örttüm arkadaşlar. Şimdi ilk bezemizi açarak başlayalım. Bakın böyle yumuşacık bir hamur hemen açılacak. Biraz merdane ile açtıktan sonra biraz da oklavayla büyütelim. Bu aşamada biraz daha unluyorum.
Ben bir çay bardağı ölçüsüyle tuttum ama daha fazla yapmak isterseniz su bardağıyla ya da 2 çay bardağı ölçüsüyle de yapabilirsiniz hamuru. Ama böyle hemen bugün yapıp misafire ikram edeyim ya da bugün tüketelim diyorsanız bu miktar da yeterli. Şimdi hamurumu yağlayacağım. Bakın böyle çok ince açmadım. Gerek yok çünkü katlayacağız hamuru. Güzelce yağlıyorum. Fırçayla her yerine gelecek şekilde sürelim. Şimdi hamurumuzu şöyle üst üste gelecek şekilde katlayalım. Bu kısmına da biraz yağ sürelim. Bu şekilde hamurumuzu dinlenmeye bırakalım. Bu arada biz de diğerlerini yapalım. Hamurlarımın hepsini açtım. Böyle bir tabağın içerisine aldım. İlk yaptığım bezeden başlıyorum arkadaşlar. Yağlı olduğu için çok hassas, böyle küçük küçük dokunuşlarla açalım. Biraz merdaneden yardım alalım şöyle. Bundan dilerseniz 2 tane küçük ya da bir tane büyük kete yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize bağlı. Şöyle açabildiğimiz kadar açalım. Şimdi bunun içerisine biraz daha yağ gezdirip şöyle fırçayla da sürüyorum.
Ve buradan başlayıp rulo yapıyorum. Ve çektire çektire yaparsak daha da incelmiş olur. Şöyle. Sonra şu şekilde. Şimdi diğerlerini yapana kadar bu da biraz dinlenmiş olacak. Daha doğrusu hepsini biraz dinlendireceğiz. Çünkü sonrasında merdane ile tekrar bir üstünden geçip tepsiye alacağız. Hepsini bu şekilde yapalım, gelelim. Hamurlarımızın hepsini açıp yağladıktan sonra şu şekilde elimle ezerek asıl şeklini veriyorum arkadaşlar. Pişirme kağıdı serdiğim tepsiye alıp üzerine yumurta süreceğim. Bu arada da fırınımı açtım. Fırın ısınana kadar hamurlarımız da biraz daha dinlenmiş olacaklar, mayalanmış olacaklar. Yumurtasını sürüp 180 derece önceden ısıttığımız fırına verelim. Ketelerin son halini de size göstermek istedim. Bakın kızardı böyle, çok güzel oldular. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Hoşça kalın, görüşmek üzere.